Geveze Show. Geveze Show.
Virgin Radio.
Hoş geldiniz.
Selamlar.
Hoş geldiniz.
Heh, şimdi daha iyi.
Teşekkür ederim. Daha iyi geliyor sesim.
Simit sever misin Koray?
Severim, niye sevmeyeyim?
Yani,
Herkes gibi ben de simit seviyorum yani. Ama bir tek susamları bu dişinin arasında böyle hani kaçar ya, onu hiç sevmem ya.
yani
Sonra fırçala dur.
ha şey yapmaz mıyım ben?
Hayatta yapmam öyle şeyler.
Vallahi.
Aa, bir delikanlıya yakışır mı böyle bir şey?
Doğru.
Asla.
Yani.
Bir delikanlıya yakışır mısın ha?
Hayır, siz dişinizde kalan simitleri kolunuzla sıyırırsınız.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bak nasıl gülüyorum, gördün mü?
<laughs> Pardon Koray Bey.
İçten gülmüyorum şu anda sana.
Gülüyormuş gibi yaptınız.
Evet. Zevzek. Herkese günaydın.
Günaydın.
Önemli bir şey anlatıyorum burada.
Biz yine devam edeceğiz sizin
Bravo. Bravo. Bitmez öyle. Kolay değil benim. Bitiremezsiniz bazı şeyleri.
Yu, yu, yutarım değil mi?
E tabi yani.
Dünya kadar orada yatırım var.
Yatırım var yani. Ben bunu tanıtmak ve göstermek zorundayım yani.
Doğru.
Şimdi bu arada ben söyledim mi herkese günaydın diye?
Yok.
Herkese günaydın. Şimdi biliyorsunuz bir tarım faaliyetine girmiştik Yu Tarım Çiftliği'nde. Ve hatırlayacağınız gibi çiftliğin bir bölümünü arıcılık faaliyetlerine ayırmaya karar vermiştik.
Doğru.
Evet.
Ee, dün kısaca bahsetmiştim, sağ olsun e, kaptanım Doğan şey hem malzemelerin tedariğinde yardımcı oluyor hem de Kasabalı markası, markamızın tanıtım çekimlerinde de rol, al, rol alıyor.
E burada birkaç kere daha söyleyelim mi?
Ona.
Reklamımız olsun.
Evet, Kasabalı.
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 Evet, Kasabalı.
Kasabalı.
Sevdim seni.
Ne balı? Kasabalı.
Evet, bravo. Ondan sonra bravo,
Bal damlıyor gibi.
Kasadan.
Evet.
bravo, bravo. Çok güzel, çok seviyorum sizi, biliyor musun?
Evet, reklamınızı da yaptık. Buyurun.
İşte ondan sonra o yüzden dün Doğan'ın söylediği şarkıyla programda sizlere şey belirtmiştim, söylemiştim. Büyük beğeni toplamış Geveze. Büyük beğeni toplamış. Yani o yüzden o şarkıya kısa bir reklam videosu çektik. Ben, Tanju, Tulu, çiçek kostümleri içerisindeyiz böyle. Beyaz bale kıyafeti.
Ee,
Belimizde sarı, turuncu ve fuşya renklerden çiçek yapraklı, çiçek böyle şey e, yaprağı gibi tütüler.
tütü. Ne diyorsun?
Evet.
Üçünüz çiçek oldunuz.
Evet, çok güzel oldu.
Doğan yine arı tabii.
E tabi. Sere serpe yere uzanmışız. Ee, <laughs> Doğan da arı kostümü içerisinde şarkısını söyleyerek sırayla çiçeklerden polen topluyor.
Ee,
Ne diyorsun?
e bir hatırlatsanız şu şarkıyı.
Ya bir, bir polen, iki polen, üç polen.
Ay bak öyle düşün bak. Geliyor Doğan. Reklam filmi çok güzel oldu. Vız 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 arıcık iğnesi de kocaman. Bir soktuğumu şişirir. Hemen kaçın oradan.
Vız vız arıcı iğnesi de kocaman.
Peki.
Bir soktum bu şişir. Hemen kaçın oradan. Ay biz de böyle şeyler yapıyoruz, kaçın.
Koray Bey peki şey mi yapıyor? Ee, çiçeklerin üstüne konarak mı topluyor polenleri?
E, herhalde Sinan arı bu ayol kürekle mi toplasın? Aa, lafa bak.
<laughs> Pardon.
Ama iğnesiyle toplamıyor sonuçta. Elleriyle topluyordu.
E tabi canım şimdi yani. E, ondan sonra e, şey e,
Peki efendim şeyde bu çiftlikte sadece bal mı yapacaksınız?
sadece bal olur mu Sinan? Aa, arı sütü işine de giriyoruz.
Arı sütü.
Efendim?
Tabi arı sütü.
Onun da çektiniz mi videosunu?
Arı sütü. <laughs> Onu da çektik fotoğraflarını da. Yani arı önünde yani yine Doğan oynadı ama fazla detay vermeyeyim, sürpriz olsun.
Vermeyin isterseniz. Siz yine arı toplu, bal toplayıcısı gibi herhalde.
Yani hay siz kafanızda canlandırın.
Canlandırdım.
Yani asıl ben öteki
Bir de çünkü arı sütü çok zor bulunan, çok
çok
Evet.
nadir, çok az.
zor, bir de çok az üretiliyor.
Evet. Evet. Arının ebadına göre bile baksan çok küçük miktar.
Bir de düşünsene. Ben bunun için siyahayı arılar mı üretsem acaba?
Niye o?
Çiftliğe vereyim böyle.
Öyle midir?
Eşek arısı. <laughs> Ay eşek arısı iyi gider ama. Ama onlar bal yapmıyor değil mi?
Yok, yapmıyorlar.
Olsun, sütünden yararlanırız. Ne olacak canım sen de yani.
Evet.
Şimdi o kadar şey ki bak anlatacağım size. Şimdi asıl ben diğerlerini anlatmak istiyorum şeyleri. Ee, diğer fotoğrafları.
Reklam afişlerinizi falan mı?
Reklam afiş, afiş aynen öyle. İlk fotoğrafta arının böyle e, aslında ne kadar insan dostu bir canlı olduğunu göstermek için Gevezacığım, bal toplayıcısı e, ben ve Doğan birlikte poz verdik. Arı beni kucağına almış, birlikte gülümsüyoruz. Etrafımızda kır çiçekleriyle dolu. Ben cesur bir hareketle iğnesini kavramışım. <laughs> Altında da şöyle yazıyor. Doğanın kucağından sizlere yazıyor.
Yani doğallığını belirtiyorsunuz ürünün herhalde.
Yani yani.
Doğal. Full organik.
Doğa yani. Tabii canım ama nasıl tutmuşum ben o iğneyi?
Organik. Bir de çok zordur arının iğnesini tutmak.
Tabii bilecek. Onu nasıl bulacaksın da tutacaksın ya?
Öyle demeyin Koray Bey.
<laughs> Diye alınır mı?
Gücüme gider.
<laughs> Neyse. Ay çok eğleniyorum. Sonra ikinci afişte <laughs> bal bal kavuz dinleyin, gülmeyin, ciddi bir şey anlatıyorum.
Pardon efendim.
Özür dilerim.
Sonra bal kavanozlarıyla birlikte ben poz veriyorum. Altında da şöyle yazıyor. Bu başka bir fotoğraf. Bala mala doyuracağım. Susun! Susun!
Özür dilerim efendim. Başka bir şey geldi aklıma.
Gayet ciddi bir şey bu canım. Aa,
Evet.
Başka var mı?
var bir tane daha. Son son ürün, son şeylerimizde, e, afişte de e, ürünlerimizin ne kadar temiz ve hijyenik olduğunu belirtmek için ben kavanozların üzerinde böyle uzanmışım. Altında da şöyle yazıyor. Hmm, hmm. Bal dök yala.
Geveze Show.
Ve kız muhabbetini başlatırım arkadaşlar. Kızlar günaydın.
Günaydın.
Nesli Banu ve Ayşe günaydın.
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 Hepinize günaydın. Çok güzel bir gün. Dışarıda mis gibi güneş var. Güneşin doğuşundan itibaren güneşi takip ediyoruz. Günlerden cuma. Stüdyoda iki tane güzel bir hanımefendi. Telefonun diğer ucunda bir daha güzel hanımefendi. Üç tane hanımefendiyle beraberim. Bütün bu ortamı bozan tek bir kişi var, o da Sertan, stüdyonun içinde sivrisinek gibi uçuyor. <laughs> Yok abi kal Allah aşkına, rica ediyorum. Mah işte duyan geldi.
Ya.
Sinan da geldi. Ve hakikaten gerçekten çok mutlu bir anda birkaç dakika evveline kadar <laughs> stüdyoda. Ee, bugün önemli de bir konuyu konuşuyoruz. Erkeklerde neyi değiştirmek mümkün değil? Banu ne diyorsun?
Erkekler hiçbir şey değiştiremezsin ki.
Nasıl ya?
Değişmez ki erkek.
Erkekler değişir ya.
Değişir.
Uğraşmayacaksın, uğraşmayacaksın.
Erkeklerin her şeyi değişir.
Her şey değişir.
Vallahi öyle ya.
Ay öyle bir kadın olamadım olamadım yok.
Ben de olamadım.
Bence Ayşe net olmuştu.
Ciddi misiniz?
Bak şimdi anlatır
Hayır,
Ders alalım.
o bize ama.
hayır ama bir dakika bir dakika. Yani mesela erkek arkadaşınızın hiçbir şeyini bugüne kadar değiştiremediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Hiç. Allah Allah ya. Yani evet ya, ben de şimdi çok garip hissediyorum.
Ne yapıyoruz acaba?
Ya mesela ben eskiden e, kendi adıma söylüyorum, neleri değiştirdim hayat. Bir kere yemek e, di, yani gıda beslenme diyetim tamamen değişti. Ben böyle hiç Akdeniz yemekleri yemezdim. Ben ağır bir fast food e, tüketicisiyken Akdeniz yemekleri yemeye başladım. Mesela bir önce bir sevgilim vardı, o vegandı, e, et yemezdi. Onunla beraber ben vejeteryan olmuştum. Böyle e, e, kırmızı et yemiyordum.
Sen de biraz sağlam duraydın ama ne bu? Her karşına gelen kadınla değişmişsin ya.
Tam söyleyecektim de söylemeyeyim dedim.
Sen bana değil, o kızlara söyleyeceksin bunları.
Yani.
Ben sağlam durdum yeterince ama bir süre sonra ellerinde bazı silahları var kadınların.
Ne yaptılar acaba? Ben silahı kullanamıyorum.
He, zayıf noktayı. Ya ben onu da kullanıyorum. Başka bir sıkıntı var bende demek ki. <laughs> Başka şeyler için.
Sen silahı nasıl kullanıyorsun? Yanlış kullanıyorsun. Ya da kime karşı kullanıyorsun?
Hayır, amaçları farklı.
Ha anladım. Farklı amaçlarla. Yok, o konvansiyonel silahları gerçekten iyi kullanıyordu. Ee, Ayşe ne diyorsun? Erkekleri değiştirmek mümkün mü?
Yani bazı huylarını değiştirmek mümkündür o silahlarla. Yemek yeme alışkanlığı olabilir. İşte yani böyle ufak tefek şeyler evet ama e, erkeklerin geninde olan bir şey var.
Nedir o?
E, söz verip sözlerini tutamamak e, ve bunun arkasına bahanelere sığınmak, bahanelere saklanmak.
Evet.
Biraz daha açık konuşabilir misin?
Bu e,
Ayşe bugün dertli, ben anladım onu.
yo yo
Ben de fark ettim.
Arayacağım.
yo dertli değilim, bu genel.
Yayından sonra arayacağım ben seni. <laughs> Var bir sorun var.
<laughs> Ya dertli falan değilim yani, genelde olan bir şey budur. Atarlar tutarlar, bir gaza gelirler, ondan sonra da patlarlar.
Mesela işte bir örnek istiyorum. Neden bahsettiğini anlamadım ben.
Yani mesela işte sensiz yaşayamam, seni çok seviyorum, ölüyorum, bitiyorum.
Aman onun hepsi söylüyor.
Ama işte ben de onu diyorum. Hepsi söyle, hiçbiri değişmiyor.
Aman.
Hepsi aynı.
Peki sonra ne oluyor? Sensiz yaşamam, sensiz bir hayat düşünemiyorum
Gayet
Öyle, öyle de bir
dedikten sonra.
güzel yaşıyor valla.
yaşıyor ki. Öyle de bir yaşıyor ki.
Gayet güzel yaşıyor. Ama biz de güzel yaşıyoruz hani. Allah'tan biz öyle büyük laflar etmediğimiz için mahcup olan taraf biz olmuyoruz.
Yani kadınlar, erkekler böyle e, atarlı laflar ediyorlar diyorsun.
Tabii çok büyük laflar ediyorlar.
Evet.
Nele, ne, nelerine güveniyorlar da aa, bunları söylüyorlar bilmiyorum.
Yok yok, dertli dertli.
Yani güvenecekleri kadar bir şey de yok yani.
Geveze Show.
Virgin Radio.
Virgin Radio.
Ve Alican hoş geldin.
Selam Alican.
Sinan sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba Sinan abi.
Ya şimdi
Bugün ablalar yok
ko, ko,
Yes.
stüdyoda.
biraz, biraz sonra gelecekler, biraz sonra gelecekler. Ee, şey Koray varken soramadım. O yüzden şimdi sormak istiyorum.
Hmm.
Evet.
Sence bir erkeğin asla değiştirilemeyecek özellikleri neler? Bir erkek olarak.
Şimdi bir, bir erkeği değiştirmek deyince bir erkeği bence daha iyisiyle değiştirebilirsiniz. Ben kendimi tavsiye ediyorum. Onun dışında erkeği değiştirmekten vazgeçin çünkü değişmez. Yani hani kadınlarda şöyle bir şey var. Bir hayvan terbiyecisi yaklaşımı vardır.
Var değil mi?
Öküzü buldum, ben bunu adam edeceğim, adama dönüştüreceğim, mutasyon falan. Öyle şey olmuyor.
Yok o
Yani öküz yine öküz. Hı, ben bunu adam ederim. Edemezsin.
yok böyle bir şey değil mi?
Yok, yıllar geçer adam değişmez. Hatta kadın adamın değiştiğini zanneder. Bundan şikayet eder. Hani on senedir beraberler mesela. Geçer karşısına der ki ya Vedat sen çok değiştin. Hı, yok böyle değildin sen çok değiştin. Hı, der. Halbuki Vedat değişmedi. Vedat hala aynı Vedat. Hala o ilk tanıştığınız günkü gibi güzel genç kız seviyor. Vedat sen değiştin.
<laughs> Hala hala Vedat sonuçta ee, şey ne derler, perdeye siliyor ee, <laughs> elini.
Yani <laughs> Ali Can'cığım, sana göre değişmeyecek özellik var mı erkekte?
Çok güzel.
Eli, elini hiç sildim mi perdeye? Doğru söyle. Doğru söyle.
Ayıcığa.
<laughs>
Rakibin o sırada ama minnoş minnoş.
Şimdi dün dünya hakkındaki görüşlerimi değiştiremez.
Alican ne, ne diyorsun?
Ben ha,
Bir kadın değiştiremez mi dünya hakkında görüşlerini?
Gerçekten.
çok prensipli bir adamım ben.
Vallahi.
Vallahi kimse benim dünya hakkındaki görüşlerimi değiştiremez.
Mesela.
Ne düşünüyorsun ki dünya hakkında?
Dünya yuvarlak. <laughs> Sulu, yağmur yağar, güneş açar. Öyle bir yer yani.
Doğru.
Böyle bir yer.
Yani hiçbir kadın değiştiremez mi bu düşüncelerini?
Değiştiremez bu düşünceyi. Benim bu düşüncemi asla kimse değiştiremez.
Gerçekten.
Peki Ali Can'cığım mesela şimdi Derya ablan stüdyoda değil ama olsaydı senden de bir şey rica etseydi bir özelliğini değiştirmeni o da yapamaz mıydı?
Hı.
Ya ben mesela Derya ablan olayım deneyelim.
Yani
Mesela futbol seviyor musun Alican?
tabii canım, çok seviyorum.
Ha. Alican artık futbol seyretmek yok.
Hmm.
Hmm, gerçekten mi?
Yani yok, seyretmeyeceksin.
Yani hiç mi yok?
Yok, hiç seyretmeyeceksin. Bitti.
Ee, şimdi ben tamam Derya'cığım derim. Tamam. Bundan sonra ne seviyorsan ben de onu seveceğim derim.
Ben ne seviyorsam ben kocamı seviyorum.
<laughs> Yok vallahi futbol daha iyi Derya abla. Yani ben derim öyle yani. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yine seyrederim. Yani ben ben gizli seyrederim yine de yani.
Gizli mi seyredersin?
Yani.
Biz erkeklerin öyle bir durum var değil mi? Gizli seyre...
Gizli gizli, evet.
Evet.
Yaparım yani, hiç fark etmez. Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gerçekten kocasını mı seviyor?
Bence öyle Alican, tabii ki.
<laughs> Bence de.
Peşimden koşmasın o kız ya. Olmaz bu iş. Peşimi bırak. Sorun var benim.
Olur.
Sonra Alican'cığım.
Bir de gelmiş bana futbolu bırakır mısın diyor. Bir de fut- futbol seyretme diyor.
O demedi ki ben dedim Alican.
Bir de bana tercih sunuyor. Olmaz böyle bir şey.
Belki bir daha rica etse fikrin değişir.
Hmm.
Yani.
Değişmez artık, sorumu soracağım.
Sor.
Medeni hukuk ve toplum bilgisi sorusu.
Medeni hukuk ve toplum bilgisi.
Medeni hukuk toplum bilgisi.
Evet. Evlendiği geceyi sabaha kadar pencerede geçiren adam bunu ne maksatla yapmaktadır?
Pencerede geçirin.
Allah Allah.
Evet.
Pencerede geçirmek deyince benim aklıma bir tek bir şey geliyor ama sen devam et. Hani namım yürüsün.
Yani karşıdaki karşıdaki manzarayı seyredip ondan bahsediyorsun büyük ihtimalle
Ya
Evet, evet.
Sinan.
şıkları sayayım, şıkları.
Muhakkak.
Manzara manzara.
Şıkları sayayım.
Say.
A şıkkı. Gözetleyen biri olup olmadığından emin olmak için.
Olabilir.
B şıkkı. Kadının camdan kaçmayacağından emin olmak için.
Bunu sen yapabilirsin.
<laughs> C şıkkı. Yıldızların nasıl kaydığına bakmak için, yani merak ediyor işte nasıl oluyor diye.
Feyz alıyor.
Ha.
Öyle. D şıkkı. Evli olmayan bekar kankalar sokaktan geçerse onlarla alay edip hava atmak için.
Bu, bu da kulağa mantıklı geldi.
<laughs> Aa, Derya geldi. <laughs> Evet.
Evet, yani bana sorarsan bunlardan
Başka şık yok mu?
Bu kadar.
Ha.
seni düşünerek söylüyorum. Kadın kaçmasın diye durur camda.
Sence?
Ee, ben de aynı fikirdeyim. Yani sen olsan sen camı tamamen bantlarsın.
<laughs> Bence yanlış.
Niye geç, bütün geceyi camda geçirsin Alican?
<laughs> Çünkü arkadaşları oğlum bak bu bu en güzel gecen olacak dedikleri için. Aman aman bir şey kaçırmayayım endişesiyle camdan ayrılmaz.
Ne alakası var? Anlamadım.
Anlamadın mı
Hayır.
Hani en güzel gece bakayım nasıl bir şeymiş bu gece diye mi?
gerçekten?
Hayır ya, hayır ya.
Yani vallahi ciddiyim vallahi.
Hayır.
Geveze Show.
It's funny.
Her sabah.
It's crazy.
Geveze Show.
Virgin Radio.
Peki bakalım arkadaşlar, kızlar erkeklere karşı başlar. Çok güzel bir hafta sonu olsun hepimize. Ve mikrofonda Derya ve Gizem'e bırakırım. Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün ne getirdiniz bize?
Ee, zaten elinde kız olan, zaten elinde <laughs> yani sevgilisi olan, karısı olan erkeklerin başka kadınlara yazması.
Bir dakika dur dur dur, elinde kız olan. Şimdi ama bu, bunu mesela ikiye ayırmak bence e, lazım. Yani gerçek anlamda yazanlar var, bir de öyle eğlencesine yazanlar var. Mesela ben, ben de zaman zaman bazı kızlara yazarım. Çok da keyif alırım. Kız, bence kızlar da keyif alıyorlar.
O yazmak demek değil ama o flört.
Bayağı
Flört.
Bir kere erkekleri ikiye ayıramazsın geveze.
işte flört.
Onlar tek tip. Hiç kafa yormaya gerek yok. İkiye mi ayıralım, üçe mi ayıralım? <laughs>
Ama yani kıymıklı olanlar ve kıymıksız olanlar diye ayırabiliriz belki. Anladım. Yani ben nasıl ayrılacağımızı anladım.
Evet.
Ama öyle biraz öyle var yani. Hafif bir odunluk var bizde. Ben kabul ediyorum. Yok yok öyle öyle.
Estağfurullah.
Yani bende var en azından. Bende bayağı iri de olabilir. Ya hayır ona! Ya, odun olarak bahsediyorum kendimden.
Tamam. Başkasını düşünmek istemiyoruz zaten.
Hayır gerçekten de öyle. Düşündüğünüz gibi değil zaten. Keşke. Çelik çomak oyununu bilir misiniz? Neyse oraya hiç girmeyeyim. Ya e, neydi konu, neden bahsediyoruz biz? Ben, ha flört flört.
Flört. <laughs>
Erkekler, erkeklerin bir kısmı gerçek anlamda flörtöz, bir kısmı da yalancı flörtöz mü?
Ya hayır, o her insanda aslında, bir, her insan demeyeyim de insanların hani kadınlarda da oluyor.
Bir kere insanlar insanlar beğenilmeyi seviyorlar. Birini beğenmeyi de seviyorlar.
Aynen flört o ama böyle kovalayanlardan bahsettim ben.
Ha arıyor, mesaj atıyor falan.
Ya aranıyor aynen öyle. Hani elinde var da bari artık olmayanlar onlara gitsin.
Ha.
Sen elindekiyle idare et, değil mi?
Yani burada o zaman ben sende bir sen
Sonra bu kadar insan yalnızken neden bu kadar insan yalnız diye herkes düşünüyor. <laughs>
sen anladığım kadarıyla daha böyle bir sosyalist bir yaklaşım içindesin yani. Herkes de bir tane olsun.
Sosyalist olsam paylaşımcı olurum canım.
İşte ama öyle sosyalist, herkes eşit olsun. Ama o biraz da kapitalist oluyor.
Ha evet.
Bende sekiz tane, onda tane. Ne diyorsun? Ee, zaman zaman böyle denk geliyor mu öyle adamlar?
Onlar flörtöz değil ya, yazıyorlar.
Ya,
Yazanlar kötü. Flörtöz işte, art niyeti yok.
Sinan gibi işte.
art niyeti yok. Bizde de öyle başlamıştı her şey.
Eyvah!
Ümit günaydın.
Günaydın Geveze.
Ümit flörtöz müsün?
Bilmem.
Yani böyle e, kızlara karşı yaklaşımın nedir?
Vallahi bu ya, yaş
Yazıyor Ümit, yazıyor.
Yani yazanlardan mısın?
olabilir, evet.
Ne sıklıkla yazıyorsun?
Ne kadar yakalarsam.
Yani ne kadarsa derken yani kaç kız varsa hepsine yazıyor musun?
O kadar değil canım. Bir denk geldikçe.
Denk geldi işte.
Evet.
Yani denk geldiği zaman kaçırmam, yazarım diyorsun.
Tabii o kendini belli ediyor zaten.
Evli misin?
Sessizlik.
Sessizlik oldu.
<laughs>
Bir şey söyleme bunun üzerine zaten. Bunun üzerine bir şey söyleme. Sen sus, duyguların konuşsun.
Bir de bu kadar yani yazmayı seven adamın bir mesaj yazamaması. Hani öyle yazıyorlar da bir güzel mesaj atmaya gelince hiçbir şey hiçbir şey yazamıyorlar.
Niye? Erkekler mesaj yazamıyor mu? Güzel mesaj derken ne kadar tatlısın, ne kadar hoşsun mesajımı.
Ya Geveze şöyle şeyler oluyor. Sen bana yaz, ben onları sana ara ara yazıp gönderirim diyen var.
Efendim.
Evet.
<laughs> Yok artık.
Çok pardon, bir daha bir daha alayım.
Kadın böyle şikayet ediyor. Sen bana hiç güzel şeyler söylemiyorsun. İşte bir günaydın mesajı atsan, bir güzel mesajı atsan ne güzel olur falan diyor. Adam da diyor ki ya hayatım ben onları düşünemiyorum. Sen onları bana yaz, ben ara ara seçip seçip sana yazar gönderirim diyor.
Ama şekerim şöyle bir durum da var. Bazı kadınlar mobilya seviyorlar. Ahşap mobilya.
Odun.
Ee,
Virgin Radio.
ve veda zamanı.